Kristal grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz altı bölgesindeki kesin stop noktasına kadar bir geri çekilme güç kazanma durumu oluşturdu yedi yetmiş beş yükselişinden sonra ve o bölgede tutunmayı sağlayarak tekrar tepkisel hareket başlatsa da yarı yarıya stop bölgemiz olan altı altmış beş bölgesinin direnç olarak çalıştığını görüyoruz. altı altmış beş üzerine çıkışları sağlayabilirse yukarı yükselişlerin tepkisel hareketini devam ettirerek şablon bölgesinin ikinci direnç noktası olan yedi on beş bölgesine kadar bu yükselişleri gerçekleştirebilir. Fakat yedi on beş üzerine çıkışlar olmadığı sürece tehlikenin devam etme ihtimali sürecektir. O yüzden yedi on beş üzerine çıkışlar olmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme ihtimali oluşturmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluşturabileceğinden dolayı öncelikle altı bölgesinin altına geçişlerde mutlaka kesin stop durumumuzu değerlendirmemiz gerektiğini belirtmem gerekiyor. Çünkü altı bölgesinin altına geçişlerden sonra daha sonraki destek noktaları ve daha alt bölgelere kadar olan bir geri çekilme güç kazanma hareketi oluşturacağından dolayı altı bölgesinde stop yaparak daha alt bölgelerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. altı bölgesinin altına geçişler olmadığı sürece yukarı yükselişlerin tekrar devam etme ihtimali sürebilir. Fakat yedi on beş ve özellikle de şablon bölgesinin üst noktası ve şu bölgede yapmış olduğu kısa zirve bölgesi olan yedi yetmiş beş bölgesinin üzerine geçişler oluşturmadığı sürece de böyle bir yükselişin şu an için oluşturma ihtimali gözükmüyor ve en önemli bölge tabii ki sekiz kırk beş bölgesindeki yakın hedef bölgemiz. sekiz kırk beş bölgesini test edebilir fakat üzerine geçişleri sağlayamadığı sürece yukarı yükselişler devam etme ihtimali oluşturmadan sekiz kırk beş ve altı bölgesi arasında bir süreçte güç kazanma durumunu oluşturup sekiz kırk beş üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla tekrar yukarı yükselişlerin başlama ihtimaline doğru giden bir süreci oluşturabilir.
Penguen Gıda grafiğimizde şablon durumumuzda beş yirmi beş bölgesini yarı yarıya stop noktası olarak belirlemiştik ve o bölgeye bir geri çekilme durumu oluşturup güç kazanarak tepkisel bir hareket başlatmış. Fakat şu bölgedeki direnç noktamızı da beş altmış beş bölgesini de geçemediğini görüyoruz halen daha. beş altmış beş bölgesi beş altmış beş bölgesi üzerine çıkışları sağlayamadığı sürece tekrar geri çekilme durumları oluşturabilir ve beş yirmi beş altına geçişlerde yarı yarıya stop durumunu değerlendirmemiz gerekebilir. Yarı yarıya stop durumundan sonra kesin stop noktamız olan dört altmış beş bölgesine kadar bir geri çekilme güç kazanma hareketi oluşturursa o bölgede tutunmayı sağladıktan sonra lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. Yukarı yükselişlerin devam edebilmesi için öncelikle yakın hedef bölgemiz olan altı on bölgesini ve daha sonra da şablon bölgemizin üst noktası olan altı yirmi beş bölgesinin üzerine çıkışları sağlaması gerekiyor. Bunu sağlayamadığı sürece bu ara bölge içerisinde güç kazanma durumunu devam ettirip bu bölgede güç kazandıktan sonra önce altı on üzerinde ve altı yirmi beş üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlardan sonra daha üst bölge hedeflere doğru yükselişlerin devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir. Önemli olan yarı yarıya stop bölgemiz olan beş yirmi beş ve özellikle de kesin stop noktamız olan dört altmış beş bölgesinin altına geçişlerin oluşmaması. Petun grafiğimizde oluşturduğumuz şablon durumunda yukarı bir tepkisel hareket yaptıktan sonra gördüğünüz gibi belirlediğimiz yarı yarıya stop noktasından kırk sekiz elli bölgesine kadar bir geri çekilme durumu oluşturdu ve o bölgede tutunmayı sağladıktan sonra da kısa tepkisel hareketleri başlattığını görüyoruz. Bu tepkisel hareketleri devam ettirerek öncelikle şu bölgede oluşturmuş olduğu zirve ve şablon bölgemizin direnç noktası olan elli üç kırk beş bölgesini geçip üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini, yukarı yükselişlerin devam etme, yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini oluşturup daha sonraki direnç noktası olan elli beş ve yakın hedef bölgemiz olan altmış bölgesine kadar bu yükselişleri gerçekleştirme ihtimali oluşturabilir. Geri çekilme güç kazanma durumunda kırk sekiz elli bölgesindeki yarı yarıya stop noktamızın altına geçişlerde alt geçişler oluşursa kesin stop noktamızdan kırk bir yetmiş bölgesi ve şu bölgedeki dip bölgeye kadar çift dip ihtimali oluşturacak şekilde bir şablon durumu gerçekleşebilir. kırk bir yetmiş bölgesinin altına geçişlerde de mutlaka kesin stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü daha alt bölgelere kadar olan bir süreçle karşılaşılabilir.
Pinsu grafiğinde şablon durumumuzda tepkisel hareketlerin devam ettiğini ve geri çekilme güç kazanma hareketlerinde belirlediğimiz altı doksan beş bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemize kadar bir geri çekilme durumu oluşturup oradan kazandığı güçle tekrar bir tepkisel hareketin başladığını görüyoruz. Bu durumda bu tepkisel hareketleri devam ettirerek öncelikle şablon bölgemizin direnç noktası olan yedi altmış bölgesinin üzerine çıkışları sağlaması gerekiyor. Bunu sağlayıp yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini oluşturursa daha sonraki direnç noktası şablon bölgemizde sekiz elli olarak takip edebiliriz. sekiz elli bölgesi geçilirse yakın hedef bölgemiz olan dokuz on bölgesine kadar bu yükselişlerin devam etme ihtimalini oluşturup dokuz on üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlardan sonra yukarı yükseliş durumunu arttırarak daha üst bölge hedeflere doğru yükselişlerin devam edebileceği bir şablon durumuna dönüşebilir. Geri çekilme güç kazanma hareketleri durumunda altı doksan beş bölgesindeki yarı yarıya stop noktamızın altına geçişlerde altı bölgesindeki çift tip ihtimali ve kesin stop bölgemize kadar bir geri çekilme durumu oluşturabilir. O bölgenin altına geçişler oluşturmadığı sürece de yukarı yükselişlerin devam etme ihtimali yüksek olarak sürebilir. Tatgıda grafiğimizde şablon durumunda belirlediğimiz yirmi beş bölgesindeki yarı yarıya stop noktasının altına geçiş oluştursa da ikinci destek bölgesi olan şablon bölgesinde yirmi dört yirmi bölgesinden tekrar bir tepkisel hareketi başlattığını ve yarı yarıya stop bölgemiz olan yirmi beş bölgesinin üzerinde kapanış yapsa da kanal direncine takıldığını görüyoruz. Tabii bu bölgenin üzerine çıkışları sağlayamadığı sürece tekrar geri çekilme ve güç kazanma durumu oluşturup yirmi dört yirmi bölgesindeki ikinci destek noktasının altına geçişlerde yirmi iki kırk bölgesindeki kesin stop noktasına kadar bir geri çekilme durumu oluşturabilir. Şayet böyle bir durumla karşılaşılırsa da yirmi iki kırk altına geçişlerde mutlaka kesin stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü daha alt bölgelere kadar bir geri çekilme ve güç kazanma durumu gerçekleşebilir. Bu tepkisel hareketi yukarı devam ettirme ihtimalini oluşturabilirse şu bölgedeki direnç noktası şu an için kısada en önemli direnç noktası oluşturuyor. yirmi altı yirmi beş bölgesi. yirmi altı yirmi beşi geçip üzerinde kalıcı kapanışları oluşturabilirse daha sonraki direnç noktası olan yirmi sekiz elliye kadar bu yükselişi devam ettirme ihtimalini oluşturup yirmi sekiz elli üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlardan sonra yakın hedef bölgemiz olan yirmi dokuz elli ve daha sonra da şu bölgede yapmış olduğu kısa zirve bölgesi olan otuz iki bölgesine kadar bu yükselişlerin devam etme ihtimalini oluşturabilir. otuz iki bölgesi üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlardan sonra yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini artıracak şablon durumuna dönüşeceğinden dolayı daha üst bölge hedeflere gitme ihtimali gerçekleşebilir.
Tukaş grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda on iki altmış beş bölgesindeki yarı yarıya stop noktasına kadar bir geri çekilme ve o bölgede tutunmayı sağlayarak tepkisel hareketi başlatma ihtimaliyle haftayı kapattığını görüyoruz. Bu tepkisel hareketi devam ettirerek öncelikle şablon bölgesinin üst noktasına kadar, yani on beş otuz bölgesine kadar bu yükselişleri gerçekleştirip yakın hedef bölgemiz olan on altı bölgesini test edebilir. on altı bölgesi üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlardan sonra da şablon bölgesinin üst noktası olan on yedi yetmiş beş bölgesine kadar bu yükselişleri sürdürebilir. on yedi yetmiş beş hedefini gerçekleştirip üzerinde kalıcı kapanışlar oluşursa daha sonraki hedef noktalarına doğru yükselişlerin devam etme ihtimalini artıracak bir şablon durumu gerçekleşebilir. Tabii bunun için öncelikle on yedi yetmiş beş bölgesi üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirerek bu bölgeyi hacimli bir şekilde geçmesi gerekiyor. Bunu sağlayabilirse daha yukarıdaki hedeflere gitme ihtimalini arttırabilir. Geri çekilme güç kazanma şablon durumu oluşursa tabii ki bu bölgedeki on iki altmış beş bölgesini önemseyerek takip edelim. Yarı yarıya stop noktamız. on iki altmış beş bölgesinin altına geçişlerden sonra da kesin stop noktamız olan on altmış bölgesini önemsememiz gerekiyor. on altmış bölgesinin altına geçişler oluşursa kesin stop olarak değerlendirelim. Çünkü daha alt bölge desteklerine geri çekilme ihtimallerini oluşturacak bir şablon durumu gerçekleşebilir.